Hazırlıklı olalım. Allah bize bu dünyayı kazanacağız diye vaat etmedi. Bak on binlerce insan yatağa pijamasıyla girdi. Sabah kefenle, hatta kimi kefeni bulamadan mezara girdi. Veren de o, alan da o. Nedir senden gidecek? Telaşını gören de can senin zannedecek. Telaşını gören de can senin zannedecek. Buraya işte geçmiş olsun demeye, bir şeyler yapabilirsek yapmaya, destek olmaya geldik. Allah Celle Celaluhu acınızı hafifletsin.
Amin inşallah.
Yani Kur'an-ı Kerim'de bir ayet-i kerime var. O ayet-i kerime tam depremi anlatıyor. Rabbimiz buyuruyor ki وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالسَّمَرَاتِ. Sizi diyor korku, açlıkla, canlarınızdan, mallarınızdan, mahsullerinizden eksilterek imtihan edeceğim ve beşşiri sabirin, sabredenleri müjdele diyor. Bu ayet-i kerime bu depremi anlatıyor. Canımızdan aldı mı Rabbimiz? Aldı. Malımızdan aldı mı? Aldı. Korkuttu mu?
Korkuttu.
Korkuttu. Geriye ne kaldı? Ve beşşiri sabirin.
Sabredeceğiz.
Sabreden. İstersen sabret, istersen etme. Serbest. Ama sabretmezsen ne kazanacaksın? Belki isyana düşeceksin, küfre düşeceksin.
Hiçbir şey. Hiçbir şey. Evet.
Ama sabredersen Allah müjdele diyor onları. Yani müjdeyi kim veriyor? Allah veriyor. Yani yapacak bir şey yok. Kuluz, aciziz. Zaten videolarda da acziyetimizi bir kez daha gördük. Yani orada insanların kaçışı, sağa sola yalvarışı değil mi? Ne kadar aciz olduğumuzu. Hani bir söz var, hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir diye bir söz var.
Aynen öyle.
Yani bu depremle anladık ki insan ne yere, ne göğe, ne denize hiçbir şeye hakim olamıyor. Bu kadar aciz bir varlık. Hani Allah Celle Celaluhu bize ibret almayı nasip etsin. Yani şuradan çıkartılacak en büyük ders, dünyalık dersler çıkartılacak tabii, o başka bir mesele. Ama bu işin ahireti var, bu ölüm var. Bak on binlerce insan yatağa pijamasıyla girdi. Sabah kefenle, hatta kimi kefeni bulamadan mezara girdi.
Aynen öyle oldu.
Hayat bu kadar basit. Yani elimizde olan hiçbir şey yok. Bu kadar aciziz yani. Ya ölüm de her an gelebilir.
Yıkanmadan gittiler zaten şu hocam.
Ya yıkanma bile nasip olmadı bak.
Yıkan olmadı. Kefen bile nasip olmadı.
Ya kefen bile nasip olmayan insan var.
Olmadı. Olmadı.
Yani öyle bir hayat yaşıyoruz ki yatağa pijamayla giriyoruz, sabaha çıkacağımız belli değil. Sabah işe çıkıyoruz, eve gelip yatacağımız belli değil. O kadar basit bir hayat. Ne gelirken sordu Rabbim, ne giderken soracak. İstediği zaman alacak ama aldığı zaman isyan yok.
Alacak. Emanetini alacak.
Necip Fazıl diyor ki veren de o, alan da o. Nedir senden gidecek? Telaşını gören de can senin zannedecek diyor. Veren de o, alan da o. Verdi, aldı.
Verdi, aldı.
Ne oluyor kardeşim, ne oluyor? Can senin miydi? Sen mi yarattıydın? Yok, Allah yarattıydı. Yarattığını da aldı. Alacağını da zaten Kur'an-ı Kerim'de diyor. Küllü nefsin zâikatül mevt. Sümme ileyna turcaun. Her nefis ölümü tadacak diyor Allah. Yani Allah bize vaat etmedi ki siz bu dünyada Alacaksınız, siz bu dünyayı kazanacaksınız.
Bu malları kim verdi? Rabbim verdi. Tekrar aldı. Yapacak bir şey yok.
Güç verdi, kuvvet verdi, zaman verdi. Sen çalıştın, kazandın. Çalışmakla kazanılsaydı inşaatta amelelik yapan adam kazanırdı. Ama adam oturuyor da bir kalem atıyor, onun bir senelik kazandığını bir seferde kazanıyor.
Aynen.
Niye? Rızkı veren Allah. Onun için hazırlıklı olalım. Allah bize bu dünyayı kazanacağız diye vaat etmedi. Bu dünyayı kesin kaybedeceğiz. Ama ahireti kesin kazanma ihtimalimiz var mı?
Kazanmak
Çalışırsak, Allah'ımızın dediklerini yaparsak hem dünyayı hem ahireti kazanırız.
var. Evet.
Yani Allah'tan geldiğini bilirsek, yani şu olayları bile biz Allah'tan geldi diye bilirsek, değil mi? Buna inanırsak ya burada bile kazanırız.
Tabii tabii tabii.
İnna lillah ve inna ileyhi raciun.
Ve inna ileyhi raciun.
Allah'tan geldik. Allah'a gideceğiz.
Allah'a geleceğiz.
Onlar gitti. Biz de arkasından geleceğiz yani. Onlar gitti de biz buraya kazık çakmadık. Ama Allah bize yani bu olaylardan dediğim ders almayı nasip etsin. Çektiğimiz ağır acılar, sızılar, korkular hepsi günahlarımıza kefaret. Ama yeter ki isyan etmeyelim. Oldu mu abiler? Sağ olun, var olun. Allah işinizi rast getirsin inşallah.
Dillerine sağlık hocam.
Allah'ım bizi de sizi de sevdiklerinizi de bir daha böyle imtihan eylemesin inşallah.